Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bu dersimizde yağış çeşitleri nelerdir? Yağmur, kar, dolu, kırağı, çiğ nasıl oluşur? Ve su döngüsü nedir gibi konuları öğreneceğiz. Yağış çeşitleri nelerdir? Yağmur, kar, dolu, kırağı ve çiğ yağış çeşitlerine örnektir arkadaşlar. Yağmur nasıl oluşur? Denizlerden, göllerden buharlaşan su gökyüzüne yükselir arkadaşlar. Gökyüzünde soğuyan su molekülleri su taneciklerine dönüşerek bulutları oluşturur. Bulutlar soğuk hava tabakası ile karşılaşırsa yeryüzüne yağmur olarak iniyor arkadaşlar. Kar nasıl oluşur? Yüksek bulutlardaki su damlacıkları soğuk havanın etkisiyle minik buz kristalciklerine dönüşür. Bunlar birleşerek yeterli büyüklüğe ulaştığında kar taneleri şeklinde yeryüzüne düşer arkadaşlar. Arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken yağmurla ne farkı var karın? Kar daha soğuk, yani sıfırın altında bir dereceyle karşılaşırsa oluşur. Eğer sıfır ve üzerindeki bir dereceyle karşılaşırsa bulutlar, onlar yağmur olarak yeryüzüne düşer. Dolu nasıl oluşur? Evet, fotoğrafta görüyorsunuz. Bayağı bir dolu yağmış. Yağmur damlaları fırtına nedeniyle donar. Yere doğru inerken hava akımları bunları bir aşağı bir yukarı sürükleyerek daha büyük buz parçaları haline getirir. Ağırlaşan buz parçaları yere düşer ve biz buna dolu deriz arkadaşlar. Arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken, daha yere düşmeden fırtınaya kapılıp o kar tanelerinin birleşerek birleşerek daha büyük buz parçacıklarına, yani doluya oluşmasına sebep olur. Buradaki püf nokta rüzgar ile bir aşağı bir yukarı tekrar tekrar gidip gelmesi ve ağırlaşmasıdır arkadaşlar. Kırağı nasıl oluşur? Havadaki su buharı çok soğuk ilkbahar ve sonbahar gecelerinde donarak katılaşır. Toprak ve bitkiler üzerinde kar katmanı oluşur. Buna kırağı denir arkadaşlar.
Arkadaşlar bir sonraki slaytımızda çiği işleyeceğiz. Şimdi çiğ ile kırağı arasındaki tek fark yine 0 derecenin altında olması veya üstünde olması. Eğer hava sıcaklığı 0 derecenin altında ise kırağı oluşur. 0 derecenin üzerinde ise çiğ oluşur arkadaşlar. Unutmayın. Kırağı ile çiğ arasındaki tek fark 0 derecenin altında olması veya üstünde olmasıdır. Çiğ nasıl oluşur? Havadaki su buharı taş, toprak ve yaprak gibi soğuk katı maddeler üzerinde gece yoğunlaşarak su damlacıklarına dönüşür. Bu damlacıklara çiğ denir. Daha çok ilkbahar ve yaz mevsimlerinde sabah erken saatlerde görülür arkadaşlar. Su döngüsü nedir? Evet arkadaşlar, fotoğrafı bir inceleyelim. Bakın denizlerdeki sular ne yapıyor? Buharlaşıyor. Buharlaşınca bulutları oluşturuyor. Bulutlar ilerliyor ve soğuk bir katmanla, soğuk bir havayla karşılaştıklarında o bulutlar ne yapıyor? Yere yağmur olarak ya da yağış olarak yeryüzüne tekrar iniyor. Yeryüzüne indiği zaman yeraltı suları olsun, nehirler, göller olsun, onu yine nereye taşıyor? Denize, okyanuslara taşıyor arkadaşlar. Dikkat ediyorsanız bir döngü var. İşte biz buna su döngüsü diyoruz. Yeryüzündeki suların buharlaştıktan sonra yağış şeklinde tekrar yeryüzüne dönmesine su döngüsü denir. Arkadaşlar dikkat edin, yağış şekli diyor. Az önceki slaytlarımızda yağış şekillerini incelemiştik, açıklamıştık. Şöyle bir daha hatırlayalım. Neydi yağış türleri? Yağmur, kar, dolu, kırağı ve çiğdi. Bunları unutmayalım.
Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.